Arkadaşlar ben Emre. Bugün sizlerle Aydın ilinin Yenipazar ilçesinin Çavdar köyünden Belen Kahvesi'nde hep beraber bir aradayız. Sizlere özel öğretim yöntemleri kapsamında vızıltı tekniğini kullanaraktan dersin nasıl anlatılacağını göstereceğim. Buyurun beraber gelelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günler kolay gelsin. Vızıltı yönteminde önemli olan şey dörder kişiden oluşan iki grup oluşturacağız. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşları gruplara ayırdık. Onlara konular dağıtacağım. Konularını Mutezile'nin çok meşhur olan beş ilkesinden el menziletü beynel menzileteyn kavramını vererekten arkadaşlara konuşma süresi için, daha doğrusu tartışma süresi için dört dakika süre tanıyacağım. Süreleri başlamıştır arkadaşlar. Konularınızı tartışabilirsiniz.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar. Ee, videonun geri kalan kısmını burada devam edeceğiz inşallah. Ee, ilk kısmını halkımızla beraber kahvehanede bir bölüm olaraktan çektik. Gruplara ayrımı yaptık. Tartışma gruplarını oluşturduk. Başkanları tayin ettik. Videonun geri kalan kısmını orada çekmememizin sebeplerinden birisi tartışma konumuz olan el menziletü beynel menzileteyn, yani iki menzil, iki yer arasındaki bir konum olaraktan adlandırılan Mutezile'nin görüşü itikadi bir görüş oldu hepinizce malum. Umuma açık yerlerde bu tür itikadi konuların konuşulması çok sağlıklı olmayabiliyor. Çünkü insanların iş itibariyle ayrılması gerekebilir. Eksik bilgi, eksik bir sözle ayrılırlarsa itikadi olaraktan biz de vebal altına girmiş oluruz. O yüzden burada devam etme kararı almış bulunmaktayız arkadaşlarımızla beraber. Şimdi ben size konuyu özetleyeceğim. Mutezile neden böyle bir görüş ortaya atmıştı, neden böyle bir konuyu seçtik, bunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Şimdi Ali bin Ebi Talip, yani hepimizin bildiği Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye'nin girişmiş olduğu Sıffin Savaşı'nda binlerce Müslüman birbirlerini maalesef ki öldürdüler. Ölen de öldüren de Müslümandı. Mutezile'nin bu konuya karşı bir bakış açısı, bir e, penceresi oluştu.
Burada etki eden unsurlardan birisi de okuyacak olduğum şu ayettir. Estaizu billah. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Şimdi burada Allah Teala şunu diyor. Ve men yaktul, her kim öldürür ise müminen bir mümini müteammiden, kast ederekten, bilerekten, fe akabinde cezauhu, o öldürme işlemini yapan müminin, daha doğrusu ya da mümin ya da münafık fark etmez, kişinin cezası karşılığı cehennemu haliden fiha, ahirette e, ebedi olaraktan cehennemde kalmasıdır. Çok büyük bir itham söz konusu, çok büyük bir ifade söz konusu. Bu pencereden baktığımız zaman ortada bir savaş var. Öldürenin de ölenin de Müslüman olduğu bir savaş. Tabii çok fazla detaya girmek istemiyorum. Özetle Mutezile bu bakış açısından bakaraktan ortada bir karamsarlık olduğunu, bir kararsızlık olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Kimisi bu konu hakkında ölenlerin cehenneme gittiğini, öldürenlerin de hakeza. Kimisi bunların akıbetinin bilinemeyeceğini ifade etmiş. Kimisi de bu konuyu ahirete erteleme kararı almış, yani mürciye gibi. Grup başkanlarımız da bu konu hakkında kendi fikir ve görüşlerini beyan edecekler. Arkadaşlarımıza dönebiliriz. Cüneyt, başlayabilirsin. Görüşün nedir? Ne konuştunuz, ne tartıştınız bakalım. Dinliyorum.
Ya hocam bu konuda söylediklerinizin arkasındayım. Şimdi Mutezile el menzile beynel menzileteyn konusunda diğer mezheplere nazaran daha mutedil bir yol sergilemiş. Mesela harici mezhebi eee, demiş ki direkt kafir olursun. Ama Mutezile biraz daha işte mantıken hareket etmiş gibi bir yol izlemiş ve demiş ki bu kimse eğer ki e, büyük günah işledikten sonra tövbe ederse cennetliktir. Eğer ki büyük günah işlemedikten işledikten sonra tövbe etmezse cehennemliktir, fasıktır ve bu fasık e, şu manaya ifade eder kendilerinin anlamdır, anlamlandırdıkları mana e, fasıklık olması yani ebedi cehennemlik olduğunu gösterir ama bu cehennemlik diğer kafirlerin cehennemliklerine benzemez. Yani onlar çok azap çekerse bunlar da azap çekecektir ama daha hafif bir azap çekecektir anlamında bir mana yüklerler.
Aferin. Ee, genel olarak özetleyecek olursak fasıklık kavramı üzerinde e, durdu Cüneyt arkadaşımız.
Evet. Hocam fasıklık mesela Kur'an-ı Kerim'de küçük günah işleyen bir kimse için de fasıklık kullanılırken büyük bir günah işleyen kimse için de fasıklık lafzı kullanılmaktadır.
Hı hı. Evet.
Ee, Mutezile Ki e, Mutezile'nin bu fasıklığa verdiği anlamla Ehl-i Sünnet'in bu fasıklığa verdiği anlam birbirinden ayrıdır. Mesela Ehl-i Sünnet de fasıktır der büyük günah işleyen kimse için, ama bu fasıklık, yani kişi fasık olarak ölürse e, cehennemde günaha kadar çeker, sonra cennete girer.
Allahu alem, evet.
E, ama Mutezile diyor ki yani kişi fasık olarak ölür aynı şekilde Ehl-i Sünnet gibi diyor. Ama e, kişi ebedi olarak cehennemlik olur. Öyle bir fark var arasında.
Ama oradaki men, yani beynel menzileteyndeki kasıt ne peki? Orayı tartışabildiniz mi?
Ne cehennem, evet.
Yani iki, yani ne cehennem ne cennet.
Ne de evet.
Peki o yer neresi? Yani Araf denilen noktada kalıyorlar.
Araf dedikleri bir yerdir. Mesela evet.
Peki. Yasin, siz grupla ne tartıştınız bakalım? Sizin de bir görüşlerinizi, fikirlerinizi alayım. Buyurun.
Bize tartıştığımızda e, biraz mürciye gibi bir kanaat geli- geliştirdik.
Hı hı.
Yani
Peki Mürciye'nin görüşü ne? Yani Mürciye ne savunmuş?
mürciye e, şey diyor. Yani biz bunları bilemeyiz. Bu ancak ahirette belli olabilir.
Hı hı.
E, yani bunu bizim burada tartışmamızın çok da hani aham şaham bir şey olaca- olmayacağını söylemeye çalışıyor.
Çok bir anlamı yoktu yani. İşi meseleyi ahirete bırakalım.
Yani hani olan olmuş giden gitmiş hesabında düşünüyorlar.
Allah çözer hesabı. Aynen.
Bir de hariciler var hocam.
Evet.
Hariciler diyor ki mesela el menzile beynel menzileten muhabbetinde kişi diyor direkt kafirdir. Ebedi cehennemliktir. Ama Mutezile direkt öyle diyor. Biraz ortamı yumuşatıyor.
Aslında yumuşatmaktan e, ziyade yumuşatmayı şöyle ele alabiliriz.
Yani güzel tarafı o. Şimdi
Yumuşatmayı ehli sünnet daha iyi yapıyor. Yani mutedil çizgiyi belirleyen taraf burada e, ehli sünnet oluyor ama
ama hocam öyle diyorsunuz da şimdi bak harici kafir diyor. Yani harici diyor ki cehenneme gider diyor.
evet, ya,
Ee, Ehl-i sünnet diyor ki cennete girer diyor. Şimdi arası ne bunun?
evet.
Mutezile'nin izlediği yok. Ne cennet ne cehennem.
Arasındaki
En mantıklı olan bu değil mi?
hayır şöyle Mutezile'nin e, Mutezile olaya bir görüş katıyor.
Mantıken.
Bir fikir beyan ediyor. Şimdi Ehli Sünnet'in sen de bahsettiğin fasıklığa karşı bakış açısı burada çok önemli aslında. Yani hangi görüşü neyi savunduğundan ziyade görüşlerin temelleri çok önemli. Mesela fasıklığa yüklemiş oldukları anlamlar en basitinden. Şimdi siz fasıklığa kafirliğe yakın bir mana yüklerseniz bu sefer Mutezile'nin yorumuna çıkarsınız. Ama fasıklığı kişi günah, günahkardır, insandır, unutur, hata eder.
Evet.
Ama kişinin imanı varsa, yani günah imanın bir cüz'ü değil, amelin bir cüz'ü değil mantığına indirgerseniz, kişi hata edebilir, günah işleyebilir ama bu onun iman nurunu söndürmez görüşünü benimsersek, ehl-i sünnetin görüşünü benimsemiş oluruz.
Değil mi?
Hocam bir de Mutezile biraz davranırken böyle ekollerinde falan biraz akılcı davranıyor.
Evet, akılcı ve mantıkçı bir yaklaşım olduğunu görmekteyiz Mutezile'nin.
Tabii akılcı davranmanın getirdiği yan etkileri var. İşte bu yan etkilerden birisi de adamı diyor ki sen cennete giremezsin diyor işte bu şeyle.
Hı hı.
Ama ehl-i sünnet ama ehl-i sünnet o imkanı sağlıyor sana.
Evet, akıl mantık yoluyla girmeye, e, olayları yorumlamaya çalışıyor.
Ama Mutezile o yolu kapatıyor sana.
Evet. Katılıyorum.
Bizim de görüşümüzün en büyük dayanağı şuydu. Hani okuduğunuz ayette de hani yap, ya- e, bilerek kasten öldürme, aynen o şekilde hani direkt cehenneme gidip büyük bir azap çekecekleri.
Hı hı. Evet, müteammiden lafzı. Hı hı.
Ama başka bir ayette de hani Allah'ın çok mağfiret sahibi olduğunu, bağışlayacağını, tövbeleri kabul edeceği anlatılıyor. Hani iki ayeti de çöpe atamayacağımıza göre hani biz bunu kendi aklımızda açıkçası çözemedik. Hani dedik ki ahirete bırak, biz de ahirete bırakanlardan olalım diye düşündük. O yüzden hani Mürciye'nin görüşü bize daha yakın geldi.
Hmm.
Biz de
Bir de hocam şey var. Mesela bu Mutezile iki yani ne cennete giriyor ne cehenneme giriyor. Öyle arada bir derede bir yer. Yani insan biraz şey yapıyor.
Boşlukta kalıyor gibi değil mi?
Evet mesela biz hep diyoruz ya mesela en kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir.
Boşlukta kalıyor.
Mesela Mürciye kararını vermiş.
Kesinlikle.
Demiş ki "Ya bu adam cen- cehenneme gider demiş.
Ahirete bırakalım. Yok, ahirete bırakalım.
Ve şey ahirete bırakalım der.
Erteleme kararı.
Erteleyim der.
Hı hı.
Mesela Harici demiş ki bu adamı cehenneme sokalım demiş. Ehl-i sünnet demiş ki tam bu adamı cennete sokalım demiş. Ama Mutezile ne cennet ne cehennem arada bir yer yani.
Ee, hülasa şöyle toparlayalım. Cennet ve cehennem Allah'ın elinde olan şeyler. Ee, kimin girip kimin girmeyeceğine tabii ki biz karar veremeyiz. Burada video sebebiyle belli konuları tartıştık. Hatasıyla, sevabıyla, doğrusuyla, yanlışıyla. Ee, kusurlarımız olduysa, sürçülisan ettiysek affola. Bizleri dinlediğiniz ve iştirak ettiğiniz için canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.